Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. İmam Buhari'nin sahihinden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerini okuyoruz. Rabbimin izniyle böylece dinimizi öğrenmeye çalışıyoruz. Ve namaz vakitleri ana başlığına gelmiştik ve ondan hadisler okumuştuk ve devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Buhari'nin sahihi namaz vakitleri ana başlık beş yüz doksan altı numaralı hadis. Cabir bin Abdillah'tan şöyle bir nakil var. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte biliyorsunuz Müslümanların yaşadığı olayları ya da Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın direkt Müslümanlara söylediği sözleri hep okumuş oluyoruz bu hadislerde. Bu olaylardan bir tanesi de şöyle. Ömer radıyallahu anh diyor Cabir bin Abdillah, Hendek Savaşı'nda güneş batmak üzereyken Nebi Aleyhisselam'ın yanına geldi ve Kureyşli kafirlere sövmeye, hakaret etmeye başladı. Hendek Savaşı ve Müslümanlar muhasara altında ve Ömer öfkeli bir şekilde Kureyşlilere küfretmeye başladı. Dedi ki, ey Allah'ın elçisi, güneş batmadan neredeyse ikindi namazını kılamayacaktım dedi. Bunun üzerine Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Allah'a yemin olsun ki ben de kılmadım. Sonra kalkıp butağına gittik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılmak için abdest aldı. Biz de abdest aldık. Güneş battıktan sonra ikindi namazını kıldırdı. Ondan sonra da akşam namazını kıldırdı. Bir savaş, büyük bir savaş, Hendek Savaşı. Müslümanlar ikindi namazlarını kılamadılar ve akşam namazı vakti girdikten sonra önce ikindi namazı, sonra da akşam namazını Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kıldırıyor arkadaşlarına. Buhari'nin sahihi ve namaz vakitleri ana başlık. beş yüz doksan yedi numaralı hadis. Enes bin Malik, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den şu sözü nakleder. Kim bir namazı kılmayı unutmuşsa onu hatırlayınca kılsın. Çünkü bundan başka bunun bir kefareti yok.
Namazın kefaretine unuttu ve kılamadı. Hatırlar hatırlamaz kılacak. Öyle diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Musa Hemmam'ın şöyle dediğini bildirmiş. Daha sonra şu ayeti okudu. Ekimis salah ve ekimis salate li zikri. Beni anmak için, beni zikretmek için, benimle şereflenmek için, beni gündemde tutmak için diyor Rabbim, namaz kıl. Bu ayet Taha on dört. Cabir bin Abdillah'tan beş yüz doksan sekiz numaralı hadis. Buhari'nin sahihi, namaz vakitleri ana başlık. Hendek Savaşı'nda Ömer kafirlere hakaret etmeye başladı. Bir ara neredeyse güneş batıncaya kadar namazımı kılamayacaktım dedi. Sonra Butan Vadisi'ne indik. Allah Resulü güneş battıktan sonra ikindi namazını, daha sonra da akşam namazını kıldırdı. beş yüz doksan dokuz numaralı hadis, namaz vakitleri ana başlık ve Buhari'nin sahihi Ebul Minhal naklediyor. Babamla birlikte Ebu Berze el-Eslemi'nin yanına gittik. Babam ona Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin farz namazlarını nasıl kıldığını bana anlat dedi. O da şunları söyledi. Öğle namazını güneş batı yönüne doğru harekete geçince sizin ilk namaz dediğiniz öğle namazını kılardı. Güneş tam tepeden batıya meylettiği an. İkindi namazını kılınca bizden biri Medine'nin en uzak mahallesinde bulunan ailesinin yanına döner, hala güneş parlaklığını korurdu. Anlatan diyor ki akşam namazı hakkında ne dediğini unuttum. Yatsı namazını ise geciktirmeyi severdi. Yatsı namazından önce uyumayı, yatsı namazından sonra konuşmayı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hoş karşılamazdı. Sabah namazını ise bizim yanı başımızdakini tanıyacak kadar hava ağarınca bitirirdi. Sabah namazında altmış ile yüz ayet arasında Kur'an okurdu. Sabah namazı ilk vaktinde de kılıyor, ağarmaya başlayıncaya kadar erteliyor, öyle de kılıyor. Zaten sabah namazında altmış ile yüz ayet kadar okuyor. Bu uzun bir vakti kaplamış oluyordu.
altı yüz numaralı hadis. Namaz vakitleri ana başlık. Buhari'nin sahihi. Hadisi anlatan Enes bin Malik. Bir gece Nebi Aleyhisselam'ı bekledik. Vakit gece yarısına doğru geliyordu. Allah Resulü evinden çıktı ve bize namaz kıldırdı. Ve sonra da bize hitap ederek şöyle buyurdu. Biliniz ki bütün insanlar namaz kılıp uyudular. O mescidin dışındaki Medine-i Münevvere'deki Müslümanları kastediyor. Bütün insanlar namaz kılıp uyudular. Siz namazı beklediğiniz sürece namaz kılıyorsunuz demektir. Siz namazı beklediğiniz sürece namaz kılıyorsunuz demektir. altı yüz bir numaralı hadis, Buhari'nin sahihi. Ana başlık namaz vakitleri. Ömer'in oğlu Abdullah'tan, Allah kendilerinden razı olsun. Ömrünün sonlarına doğru Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yatsı namazını kıldırdı. Selam verdikten sonra dönüp cemaate şöyle dedi. Bu gecenizi gördünüz mü? Yüz sene sonra bugün yaşayanlardan yeryüzünde hiç kimse kalmayacak. Hemen Müslümanlar peygamberin sözünü yanlış anladılar. Onun yüz sene sözü hakkında farklı görüşler ortaya attılar. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Bugün yeryüzünde yaşayanlardan kimse kalmayacak. Akıp giden zaman bu nesli yok edecek. Uyarlasak bu sözünü bugüne, evet bugün yaşayanlardan, bugünkü nesillerden, zalimiyle, mazlumuyla, Müslümanıyla, kafiriyle, yeryüzündeki egemenleriyle, yeryüzündeki ezilenleriyle, zenginiyle, fakiriyle, genciyle, ihtiyarıyla kimse kalmayacak bugün yaşayanlardan yüz yıl içinde. Yüz yıl sonunda bugünkü neslin hepsi bitmiş olacak. Ha yeniler gelecek, kıyamet kopmazsa. Kıyamet koparsa zaten bitecek. Yüz seneye de kalmayacak. Bu şu anlama da geliyor. Dünya üzerinde sadece Müslümanlar ölmüyor. Dünyada biz varız, dünyanın sahibi biziz diyenler de ölüyor. Ölecek. Üstelik ölen Müslümanlar cennete doğru yol alırken, yeryüzünde biz varız diyen zalimler, güç ve kuvvetlerine güvenip Müslümanlara hayat hakkı tanımayanlar, Allah'a isyan edenler de cehenneme doğru gidecekler. altı yüz iki numaralı hadis, namaz vakitleri ana başlığının son hadisi ve Buhari'nin sahihi ve bundan sonraki ana başlık ezan, Kitabul Ezan.
Abdurrahman İbni Ebi Bekir, Ebu Bekir'in oğlu Abdullah, Allah Abdur, Ebu Bekir'in oğlu Abdurrahman'dan şöyle nakledilmiş. Ashab-ı Suffe, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın en yakın arkadaşları Mescid-i Nebi'de yatar kalkarlardı. Bunlar fakir kimselerden oluşuyordu. Nebi Aleyhisselatü Vesselam iki kişilik yemeği olan kimse, üçüncü olarak Suffe arkadaşlarından, ashabından birini götürsün. Dört kişilik yemeği olan beşinci veya altıncı olarak Suffe ashabından birini götürsün buyurdu. Ebu Bekir beraberinde üç kişiyi götürdü. Nebi Aleyhisselatü Vesselam ise on kişiyi aldı. Ebu Bekir üç kişiyi, Nebi Aleyhisselatü Vesselam ise on kişiyi aldı. Bizim aile, yani Ebu Bekir'in ailesi, Abdurrahman anlatıyor. Ben, babam ve annemden meydana geliyordu. Babası Ebu Bekir, annesi ve kendisi. Ravi Ebu Osman, Abdurrahman'ın eşini sayıp saymadığını hatırlamıyorum demiş. Bir de Ebu Bekir'in eviyle bizim ev arasında müşterek olarak kullandığımız hizmetçimiz vardı. Bir de Ebu Bekir'le hem Ebu Bekir ve hem de benim hizmetimizi gören bir hizmetçimiz vardı. Ebu Bekir, Nebi Aleyhisselam'ın evinde akşam yemeğini yedi. Yatsı namazını kılıncaya kadar evinde kaldı. Sonra Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına dönüp o akşam gecenin bir bölümü ilerledikten sonra evine döndü. Ebu Bekir, tekrar okuyayım. Yatsı namazını kılıncaya kadar evinde kaldı. Nebi Aleyhisselam'ın yanına dönüp o sallallahu aleyhi ve sellem akşam yemeğini yiyinceye kadar orada kaldı. Gecenin bir bölümü ilerledikten sonra evine döndü. Hanımı ona, neden misafirlerinle veya misafirinle ilgilenmedin diye sordu. O da, onlara akşam yemeği vermedin mi diye sordu. Hanım da şöyle cevap verdi. Onlar sen gelinceye kadar yemek yemeyi kabul etmediler. Onlar için sofra kuruldu ama yemek istemediler. Ebu Bekir Efendimizle birlikte evinde misafir var ve misafirlere sofra kurulmuş ama onlar Ebu Bekir gelinceye kadar biz yemek yemeyiz demişler. Abdurrahman şöyle dedi. Babamın kızmasından korktuğum için bir köşeye geçip saklandım. Ebu Bekir, Allah kendisinden razı olsun, şöyle dedi. Ey korkak adam, neredesin? Kulağı kopasıca, burnu düşesice, dudağı büzülesice neredesin diyerek oğluna hakaretler yağdırdı. Ancak misafirlerin yemek yememelerinin oğlunun kusurundan değil de misafirlerin tercihinden ileri geldiğini anlayınca onlara şöyle dedi. Buyurun yiyin. <laughs> Afiyet olmasın.
Sonra Ebu Bekir şöyle dedi. Allah'a yemin ederim ki ben asla yemeyeceğim. Allah'a yemin olsun ki yemekten bir lokma aldığımız zaman yemek alttan alta çoğalıyordu. Abdurrahman şöyle dedi. Misafirler doydu. Yemek ise sofraya konduğundan daha fazlaydı. Ebu Bekir sofraya baktı ve yemeğin konduğu gibi hatta daha fazla olduğunu fark etti. Bunun üzerine hanımına şöyle dedi. Bunun üzerine hanımına şöyle dedi. Benu Firas'ın bacısı, bu da nedir? O da gözümün nuruna yemin olsun ki bu yemekler sofraya koyduğumdan daha fazla diye üç defa seslendi. Sonra Ebu Bekir yemekten yedi ve şöyle dedi. Bu benim ettiğim yemin şeytanın vesvesesinden ileri geldi. Sonra yemekten bir lokma aldı. Daha sonra yemeğini bir Aleyhisselam'a götürdü. Sabaha kadar orada kaldı. O kavimle bizim aramızda barış sözleşmesi vardı. Anlaşmanın süresi dolmuştu. Bu yüzden Medine'ye gelmişlerdi. Biz de onları on iki gruba ayırmıştık. Her grupta epey adam vardı. Tam sayılarını ancak Allah bilir. İşte bu adamlar hep beraber bu yemeklerden yemişlerdi. Elhamdülillah, elhamdülillah yeni bir başlık. Ana başlık Kitabul Ezan. Kitabul Ezan. Ve şimdiye kadarki ana başlıkları sayalım. Bir, vahyin başlangıcı babı. İki, Kitabul İman. Üç, Kitabul İlim. Dört, Kitabul Vudu, abdest. Sonra gusül, sonra teyemmüm, sonra hayız, sonra namaz, sonra namaz vakitleri ana başlık ve şimdi de Kitabul Ezan, ezan ana başlık. Elhamdülillah. Hamd ederiz Allah'a. Efendimiz buyuruyor ya, az da olsa devam eden ibadet hayırlıdır. E biz de az okuyoruz. Rabbim bizi affetsin. Küt topal okuyoruz. Ama Efendimizin sözlerini okuyoruz. İlgili ayetleri gündeme getirmeye çalışıyoruz. Ve bu bilgiler bize şereftir. Ve bu bilgiler bize hidayettir. Ve Allah'tan şerefimizin artmasını, hidayetin sürekli olmasını isteriz. İşte Buhari'nin sahihi, ana başlık ezan, Kitabul Ezan ve baştan itibaren altı yüz üç numaralı hadise gelmişiz elhamdülillah. Ve ezanın, Kitabul Ezan'ın ilk hadisi Enes rivayet ediyor.
İnsanlara namaz vaktinin girdiğini duyurmak için ateş yakılmasını veya çan çalınmasını önerdiler. Bunların Yahudi ve Hristiyan adeti olduğu söylenerek bu teklifler, öneriler reddedildi. Nihayet Bilal ezanı çifter çifter, kâmeti de teker teker okumakla emrolundu. Ezan çifter çifter, kâmet de teker teker okuması emrolundu diyor Enes bin Malik. Allah kendisinden razı olsun. altı yüz dört numaralı hadis. Ana başlık ezan. Ömer'in oğlu Abdullah'tan naklen Nafi söylüyor. Müslümanlar Medine'ye geldikleri zaman bir araya gelip namaz vakitlerini beklerlerdi. Namaz için bir çağrıda bulunulmazdı. Bir gün bu konu üzerinde konuşmaya başladılar. Biri Hristiyanların çanı gibi bir çan edinin diye teklif getirdi. Diğer biri aslında Yahudilerin borazanı gibi bir borazan olsa iyi olur dediler. Nihayet Ömer Efendimiz acaba halka namaz vaktini ilan etmesi için birini görevlendirmek mümkün olabilir mi dedi. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ey Bilal kalk ve namaz için seslen buyurdu. Enes bin Malik'ten altı yüz beş numaralı hadis. Bilal ezanı ikişer ikişer, kâmeti de kat kâmeti salah kısmı hariç teker teker okumakla emrolundu. Yani ezan Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas salah, hayya alas salah. Hayya alel felah, hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah. Kâmet de Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas salah, hayya alel felah, kad kâmetis salah, kad kâmetis salah. Enes bin Malik'ten rivayette bu iki defa olacak. Kad kâmetis salah, kad kâmetis salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah. altı yüz altı numaralı hadis Enes bin Malik'ten tekrar. İnsanlar çoğalınca namaz vakitlerini bilecekleri bir işaret, bir alametle duyurmayı konuşmaya başladılar. Bu esnada ateş yakılmasını ve çan çalınmasını önerdiler. Nihayet Bilal ezanı çifter çifter, kâmeti de teker teker okumakla emrolundu. altı yüz yedi numaralı hadis yine Enes bin Malik'ten. Bilal ezanı çifter çifter, kâmeti de teker teker okumakla emrolundu.
altı yüz sekiz numaralı hadis Ebu Hureyre'den. Ezan ana başlık. Kitabul Ezan, Buhari'nin sahihi. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle buyurduğunu nakleder. Ezan okunduğu zaman şeytan arkasını dönüp ezanı işitmeyeceği yere kadar kaçar. Bu esnada kapıldığı telaş yüzünden yerlenir. Ezan bitince dönüp geri gelir. Namaz için kâmet getirilince yine arkasını dönüp kaçar. Kâmet bitince tekrar gelir ve kişi ile düşünceleri arasına girer. Ona hiç aklında olmayan konulara ilişkin şunu hatırla, bunu hatırla diye vesvese verir. Nihayet insan kaç rekat kıldığının farkında olmaz. Demek ki ezan okundu mu şeytan bir kaçıyor. Kâmette de kaçıyor, tekrar yine geliyor. Tabi adamın vazifesi o. altı yüz dokuz numaralı hadis. Abdurrahman İbni Abdillah İbni Abdurrahman İbni Ebi Sasa el-Ensari El-Mazini babasından Ebu Said el-Hudri'nin ona şöyle haber verdiğini nakletmiştir. Senin koyunları ve çölü sevdiğini biliyorum. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Ebu Said el-Hudri'ye, senin koyunları ve çölü sevdiğini biliyorum. Koyunlarının yanında olduğun zaman veya çölde bulunduğun an namaz için ezan okuyup da bağırırken yüksek sesle oku. Çünkü müezzinin sesini duyan bütün cinler, insanlar ve her şey kıyamet günü onun için şahitlik edecekler. Ebu Said diyor ki bu sözü Resulullah'tan işittim. Evet, ezanla ilgili Efendimizin Ebu Said'e söylediği sözü tekrar ediyorum. Ve herkes fırsat buldukça ezan okuyacak. Fırsat buldukça çölde olan da, dağda olan da, tarlada olan da, şehirlerde olanlar da, ne kadar Müslümanlar çok ezan okurlarsa her okuyan kimseye o kadar sevap var. Senin koyunları ve çölü sevdiğini biliyorum. Koyunlarının yanında olduğun zaman veya çölde bulunduğun an namaz için ezan okuyup da okumaya başlarken yüksek sesle oku. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Müezzinin sesini duyan cinler, insanlar ve her şey kıyamet günü onun için şahitlik edecektir. O zaman bir beldede, bir şehirde Müslümanlar ne kadar fazla ezan okuyabilirlerse okusunlar. Hem okuyan Müslümanlar şahitlenecekler ve böylece Allah'ın rızasını kazanmış olacaklar.
Ve küçük yaştan itibaren de bu sözler Müslümanların ezan okumasına da bir teşvik var. Her çocuk, her Müslüman çocuğu küçük yaştan itibaren ezan okuma fırsatı arayacak. Hemen camilere, mescitlere koşacak. Camileri ve mescitleri büyükler peygamber mescidi haline de tutacaklar. Peygamberin mescidinin fonksiyonu nasılsa öyle bir mescit hedefleyecekler ve ezanda büyük küçük herkes ona doğru, faziletine doğru, şerefine doğru koşacaklar. Enes bin Malik'ten altı yüz on numaralı hadis, ezan ana başlık, Buhari'nin sahihi. Nebi Aleyhisselam bizi bir kavimle savaşa götürdüğü zaman sabah oluncaya kadar beklerdi. Sonra bakardı, eğer ezan sesi duyarsa o kimselere hücum etmekten geri dururdu. Ezan sesi duymazsa onlara karşı hücuma geçerdi. Bir defasında Hayber'e doğru harekete geçtik. Gece vakti buraya geldik. Sabah olunca Allah Resulü ezan sesi duymadı. Bunun üzerine atına bindi. Ben de Ebu Talha'nın terkisindeydim. Bu esnada ayaklarım Allah Resulü'nün ayaklarına değiyordu. Hayberler kazma ve kürekleriyle karşımıza çıktılar. Resulullah'ı görünce Muhammed, Allah'ın dostu ki Muhammed ve ordusu geldi dediler. Allah Resulü ise Allahu Ekber, Allahu Ekber, haribet Hayber, Hayber harap oldu, harap olsun. Biz bir kavmin yurduna girdik mi uyarılan kimselerin sabahı ne kötü olur dedi. Allahu Ekber, Allahu Ekber, haribet Hayber, inna izâ nezelna bisahati kavmin fesâe sabahul münzerin. Allah en büyük, Allah en büyük. Hayber harap oldu, harap olsun. Biz bir kavmin yurduna girdik mi uyarılan kimselerin sabahı ne kötü olur. altı yüz on bir numaralı hadis Ebu Said el-Hudri Nebi Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu nakleder. Ezanı işittiğiniz zaman müezzinin söylediklerini tekrarlayın. Ezanı işittiğiniz zaman müezzinin söylediklerini tekrarlayın. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.